Hazreti Peygamber Efendimiz Ümmü Seleme'nin evinde bulunduğu bir gece yarısı uykudan kalkıp evin karanlık bir köşesinde Allah'a yakarıp dua ve niyazda bulunmaya başladı. Ümmü Seleme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yatağında göremeyince kalkıp onu aramaya koyuldu. Bir de baktı ki Resulullah evin karanlık bir köşesinde durup ellerini göğe kaldırmış ve ağlayarak Allah'a şöyle yakarışta bulunuyor. Allah'ım, bağışladığın nimetlerini benden esirgeme. Beni düşmanların gülme vesilesi kılma. Kıskançları bana musallat etme. Allah'ım, beni kurtardığın kötü ve çirkinliklere geri çevirme. Allah'ım, beni hiçbir zaman ve hiçbir an kendi başıma bırakma. Kendin beni her şeyden ve her afetten koru. Ümmü Seleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu durumunu görünce ağlayarak kendi yerine geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ümmü Seleme'nin hıçkırıklarını duyunca ona doğru giderek ağlamasının sebebini sordu. Ümmü Seleme, Ya Resulallah, senin ağlaman beni ağlattı. Sen neden ağlıyorsun? Siz Allah katında olan onca büyük makam ve yakınlığınıza, Allah'ın geçmiş ve gelecek bütün kusurlarınızı affetmesine rağmen Allah'tan böyle korkuyor, sizi düşmanların gülme vesilesi kılmamasını, kurtardığı çirkin ve kötülüklere geri çevirmemesini, bir an bile kendi başınıza bırakmamasını istiyorsunuz. O halde vay bizim halimize der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona cevabında, nasıl korkmayayım, nasıl ağlamayayım, nasıl kendi akıbetimden endişelenmeyeyim, nasıl kendi makam ve mevkime güveneyim? Oysa ki Allahu Teala Hazreti Yunus'u bir an kendi haline bıraktı ve onun başına gelmemesi gereken şeyler geldi. Dostlarım, biz de sevgili Peygamberimiz gibi dua edin, icabet edeceğim diyen Rabbimize yönelmekten bir an bile gafil olmadan yaşamaya gayret gösterelim. Hatalarımız, eksikliklerimiz, yanlışlıklarımız olacaktır. Olsun.
Sen Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o öfkeli bir halde Rabbine seslenmişti. Eğer Rabbinden ona bir nimet ulaşmış olmasaydı, o kınanmış olarak ıssız bir yere atılacaktı. Ancak Rabbin onu seçmiş ve onu iyi kimselerden kılmıştı.